Battalgazi'ye bağlı Saray Mahallesi Kavukçuoğlu Sokak içerisinde bulunan bir apartmanın son katında bekar evi olarak tabir edilen bir dairede iki grup arasında başlayan sözlü tartışma kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüştü. Silah ve bıçakların kullanıldığı kavgada EG'nin bıçak darbelerine maruz kalan MÖ ile FA tarafından tabanca ile açılan ateş sonucunda MC yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar Turgut Özal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılırken polis ekipleri olay yerinde inceleme yaptı. Yapılan incelemelerde olayda kullanılan bir adet tabanca ile bir adet bıçak ele geçirilirken olayın şüphelileri FA ile EG ekipler tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Hastaneye kaldırılan yaralılardan kalbine kurşun isabet ettiği ileri sürülen MÇ'nin hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Öte yandan Yeni Aman ve Yamaç mahallelerinde yaşanan iki ayrı bıçaklı kavgada ise iki kişi yaralandı. Polis ekiplerinin her üç olayla ilgili başlatmış olduğu inceleme sürüyor.